Araştırma Müdürü Yardımcısı öngörüleriyle karşımızdaydı, yayındaydı. Şimdi turizme yansımasını konuşacağız efendim. Aslında komşu İran dedik, sonrasında Yunanistan'dan da haber geldi. İran'dan dün bir anlamda tahliyeler gerçekleşmişti Türkiye'ye. Şimdi karantina süreci devam ediyor. Giriş çıkış dediğimizde izin yok dedi dün Sağlık Bakanı Koca. Yayında da ekranlarınıza getirmiştik. Ali Bilir'le konuşacağız. TÜRSAB Başkan Yardımcısı turizme etkilerini bize aktaracak. Ali Bey merhaba.
Merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler. Şimdi yanı başımızda aslında koronavirüs komşularda çıktı. Özellikle İran dediğimizde Van önemliydi. Van turizmi açısından son derece kritik turisti. Sonrasında İstanbul ve Antalya'da da hayli yüklü harcama yapan bir turistten bahsediyoruz. Tabii ki her şeyin önünde sağlık gelir ama yine bu hesabı da bir ekonomi yayında yapmak gerekiyor. Nasıl etkilenecek başta Van olmak üzere tüm Türkiye'de turizm İran'daki koronavirüs salgını ile birlikte?
Evet, koronavirüs ilk Çin'de ortaya çıktıktan sonra global anlamda dünyayı etkisi altına almaya başlamıştı. Ama boyutunun bu denli bütün dünyayı etkileyeceğini öngördüğümüzü söyleyemeyiz tam anlamıyla. Öncelikle bizim birinci pazarımız olan Avrupa ülkelerinde etkisini görmeye başladık ve ardından da en önemlisi komşu ülkemize kadar geldi ve İran'da geçtiğimiz hafta 3 tane sınır kapımızı kapatmak durumunda kaldı Sağlık ve Dışişleri Bakanlığımız. Bu anlamda 21 Mart 1 Nisan tarihleri arasında yaklaşık 200-250 bin civarında İran vatandaşının Türkiye'yi ziyaret etmesini bekliyorduk. Bu anlamda çok ciddi rezervasyonları vardı. Van ilimiz, yine Erciyes ve Palandöken kayak merkezlerimizde, önemli kayak merkezlerimizde rezervasyonlar vardı. Antalya ve İstanbul illerimizde önemli rezervasyonlar vardı. Tabii kapıların kapanması, uçuşların sınırlandırılması ve karşılıklı giriş çıkışın artık yapılamamaz olmasından dolayı bu iptaller söz konusu oldu ve şu anda iptaller yapılmaya başlandı. Tabii önümüzdeki günler neyi gösterir bilmiyoruz ama özellikle Van ilimizde otellerin ve buradaki esnafın turizme yönelik esnafın %85'ini olumsuz olarak etkiledi.
Peki. Süreç nasıl işleyecek yine sizlerin görüşlerinizi